Evet sevgili izleyiciler, Al-i İmran suresi ellinci bölüm. Tefsirle devam ediyoruz. İncil'lere göre Hazreti İsa babasız dünyaya gelmiştir. Hristiyanlar bu durumun onun Tanrı'nın oğlu olmasıyla açıklar ve Hazreti İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna inanırlar. Bununla birlikte İncil'lerde Hazreti İsa bir taraftan Allah'ın oğlu ve Rab diye, diğer taraftan da peygamber, kudretli bir peygamber, kral Yahudilerin kralı, Mesih, Allah'ın kuzusu, Adem oğlu, Yusuf oğlu, Davud oğlu, İnsanoğlu gibi sıfatlarla anılmaktadır. Yukarıda açıklandığı üzere İncil'lerde Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği, öldüğü, kısa bir süre sonra dirildiği ve daha sonra göğe alındığı belirtilir. Bu olay Hristiyanlıktaki önemli bir inanca, yani Hazreti İsa'nın insanların günahlarına kefaret olarak çarmıha gerildiği inancına temel kılınmıştır. Yine İncil'lerdeki ifadelere göre büyük sıkıntı ve felaketleri takiben İsa insanoğlu dünyanın sonuna doğru tekrar gelecek, bütün melekler kendisiyle beraber olarak izzetiyle gelince izzetinin tahtı üzerine oturacak, iyileri kötülerden ayıracak, iyileri ödüllendirip kötüleri cezalandıracaktır. Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti İsa İsrailoğullarına gönderilmiş bir peygamberdir ve kendisine İncil verilmiştir. Al-i İmran kırk dokuz, Nisa yüz yetmiş bir, Zuhruf elli dokuz, Hadid yirmi yedi, Saf altı. Onun ölü, onun ulul azm peygamberlerden sayılması hakkında Ahzab yedi, Ahkaf otuz beş, adı İsa, sıfatı Meryem oğlu, lakabı Mesih olarak geçen Al-i İmran kırk beş. Hazreti İsa ile ilgili olarak Kur'an'da kullanılan belli başlı ifadeler şunlardır. İsa Allah'tan bir kelimedir. Al-i İmran kırk beş, Nisa yüz yetmiş bir ve bir ruhtur. Nisa yüz yetmiş bir. Ruhul Kudüs ile de desteklenmiştir. Bakara seksen yedi, iki yüz elli üç, Maide yüz on. Annesiyle birlikte Allah tarafından bir ayet kılınmıştır. Müminun elli. Allah ona kitabı, hikmeti, Tevrat ve İncil'i öğretmiştir. Maide yüz on, Al-i İmran kırk sekiz, annesine karşı hürmetkardır. Meryem otuz iki, salihlerdendir. Şanı yücedir. Allah'a yakın olanlardandır. Al-i İmran kırk beş kırk altı. Allah ona kitap vermiş. Onu peygamber yapmış, mübarek kılmıştır. Maide yetmiş beş, Meryem otuz otuz bir. Bir insandır, bir kuldur. Nisa yüz yetmiş iki, Maide yetmiş beş, Meryem otuz, Zuhruf elli dokuz. Beşikteyken konuşan peygamberdir. Al-i İmran kırk altı, Maide yüz on. Meryem otuz dokuz, yirmi dokuz otuz üç. Tevrat'ı tasdik etmiş, bazı yasakları kaldırmıştır. Al-i İmran elli elli bir, Maide kırk altı. Kavmine Namazı ve zekatı emretmiştir. Meryem otuz bir. Ayrıca ey İsrailoğulları, bilin ki benden önceki Tevrat'ı doğrulamak ve benden sonraki gelecek Ahmet isimli elçiyi müjdelemek üzere size Allah tarafından gönderilmiş elçiyim diyerek Hazreti Muhammed'in geleceğini müjdelemiştir. Geleceğini müjdelemiştir. Kur'an'da Hazreti İsa'nın babasız dünyaya gelişi ilahi kudretin bir tecellisi olarak nitelemekte ve bu surenin elli dokuzuncu ayetinde onun yaratılışıyla Adem'in yaratılışı arasındaki benzerliğe işaret edilmektedir. Ayrıca Kur'an'da Hazreti İsa'nın kendisini asla ilah olarak takdim etmediği açık biçimde belirtilmektedir. Maide yüz on altı ve yüz on yedi. Hazreti İsa'nın Hristiyanlıktaki teslis inancının bir ögesi haline getirilmesi ve Kur'an'ın bu anlayışı mahkum etmesi hakkında Nisa yüz yetmiş bir, Maide yetmiş iki yetmiş altı. Öte yandan Kur'an Hazreti İsa'nın öldürülmediğini, çarmıhta gerilmediğini, çarmıha da gerilmediğini, Allah katına yükseltildiğini bildirmektedir. Nisa suresi yüz elli beş ve yüz altmış bir. Kelime gerek sözlü gerek sözsüz anlatımları ifade eden bir sözcüktür. Ayeti kerimede Hazreti İsa'dan kelime diye bahsedilmesi değişik şekillerde açıklanmıştır. Yaygın olan yoruma göre Hazreti İsa insanın meydana gelmesinde bilinen şeklin dışında baba faktörü olmaksızın, yani Yüce Allah'ın ol sözünün doğrudan sonucu olarak ona ana rahmine düştüğünden böyle anılmıştır. Esasen bütün yaratılmışlar Cenab-ı Allah'ın varlık verme tekvin iradesinin eseri olarak fakat yine onun iradesiyle var olan ve işleyen bir sebepler menzumesi içinde meydana gelirler. Hazreti İsa'da ise Allah Teala baba faktörünün bulunmamasını murat ettiğinden onu bu mucizeyi yaratılışının belirgin bir ifadesi olmak üzere kendisinden bir kelime şeklinde anmıştır. Bu yorumla bağlantılı olarak bazı eserlerde kelam ve kelime sözcükleri arasındaki ilişkiye değinilir ve ikincisinin daha kapsamlı olduğuna dikkat çekilir. Kelam sırf işitme duyusu aracılığı ile bir mana telkin edilmesini ifade ederken, kelime gerek işitme gerekse görme duyularıyla telkin edilen manaları kapsar. Buna göre ağızdan çıkan anlamlı sesler veya kitapta yazılı anlamlı yazılar kelime olduğu gibi evrene bir bakıldığında belirgin biçimde algılanan ve gözden gönüle geçip his etkisi altında cüz'i veya külli bir mana telkin eden somut varlıklar da birer kelimedirler. İşte Hazreti İsa da bunlardan biri idi ve Hazreti Meryem'e böyle bir tesirle gelmişti.
Bazı bilginler Yüce Allah'ın daha önceki peygamberlere gönderdiği kitaplarda Hazreti İsa'nın geleceğini bildirip ondan söz etmiş olması sebebiyle Hazret, sebebiyle Hazreti İsa'nın bu şekilde anıldığı kanaatindedirler. Başka bir yoruma göre ise kelime Cenab-ı Hakk'ın Hazreti İsa'ya verdiği bir isimdir. Evet sevgili izleyiciler. ellinci bölümü de burada tamamladık. elli birinci bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.